Selam arkadaşlar, bugün bugün e, yeni bir videoyla karşınızdayım. E, Kogama oynuyoruz. Neden oynuyoruz? Çünkü Roblox kapandı. Klasik oyunlardan.
Yeni Rinso beyaz sirke ve çamaşır sodası toz deterjan. Grileşme karşıtı bembeyaz çözüm.
Ne alaka? Kapatıyorum. Ha, tamam. Uh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi kırmızıyı daha çok severim. Kırmızıyı daha çok severim. Sorgulamayın bunu. Tamam mı? Arkadaşlar sorma, sorgulamayın bunu. Ne?
Ne oldu?
Erdem, az önce bir Roblox karakteri gördüm, evet. Ciddiyim, az önce bir Roblox karakteri gördüm. En sevdiğim silah alacağım. İsterseniz bu oyunu hesap açmadan da oynayabilirsiniz ama ben açtım. Çünkü iki saat reklam izlememize gerek yok. Bakayım. Nasıl koydunuz abi? Nasıl koydunuz? Ne? Bir dakika. Bizimkiler de mi yapmış? Beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. <laughs> Subscribe. Yani bu, bu videoyu izleyen herkes bunun sayesinde. He. Oğlum ben oraya nasıl çıkacağım? Ha? And like for video. Yok artık. Beklemiyordum. Buraya geçiyorum, iki saat sürecek. Ve evet, geldik. Aa, bir. Levelim yetiyor. <laughs> Görüşürüz canım. <laughs> Classic Games. Bir an <laughs> Roblox Roblox atladı abi. <laughs> Roblox karakterli adam atladı. Ha. Hadi bakalım. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Onları en hızlı öldürmenin yolu şunu almak. Bu hem can dolduruyor hem vuruyor yani. Bir kere öldüm. Bu arada hasta gibiyim ha. Cidden bu yaşıyor mu? <laughs> Şu anda en merak... Selamun aleyküm hocam. Ölmek istiyor musun? Ayva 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 ayva. Mermim kalmadı. Aha bizim Roblox içeri girmiş. Roblox. <laughs> Uf. Beni niye öldürdün abi? Neden? Oğlum yaktım şimdi oğlum sizi. Nerede sniper? Nerede sniper? Burada sniper. Yaktım. Aman neyse, en iyi olduğum silahı alacağım. Wee. Bir dakika, sen benim oynadığım oyuna mı girdin?
Hayır.
Erdem.
Hayır.
Yüzde yüz girdin.
Hayır.
Bir düşman takımda ol, ne yapıyorum seni Erdem? Hayır. Wee. <laughs>
Kırmızı takımdasın da ama oyunda sen.
beş dakika mı olmuş vay be. Zaman nasıl da akıp geçiyor. Bu bir yayındır. Evet. Bu bir ilk gösterimdir. Bir de yayındır. Ne bileyim ben devam. Roblox. Roblox. Ha, başka bir oyunmuş ya. Oyva Allah Allah. Buraya geçiyorum, biraz kasılacağım. Evet arkadaşlar, bir saattir oynuyorum.
Ama öyle uğraşamam. Hangisini alsam? Yeter be. Mi, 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 mi. Vay, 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 vay. Karşı tarafın olduğu yere gitmem lazım. Özellikle yeşilleri merak ediyorum abi. Yeşiller oynuyor mu hatta? Onu da bilmiyorum. Videonun ilk başlarından bakacağım. <laughs> Erdem oynuyor musun? Oynuyorsan benimle aynı takımda ol, yoksa, yoksa sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın. Ha, oynayan bir uyanık varmış. Selamun aleyküm. Karakterin ne senin? Wise. Karakteri bay...
Hangi oyundasın hala ben onu bilmiyorum.
Canını çekeceğim. Var dört var ya.
Ben de ona girdim.
Klasik. Ayva.
Sen hangi takımdasın?
Kırmızı.
Ben de kırmızı.
Ya yukarı çıkış cidden yapmadınız mı? Ya hayretler içerisindeyim ya. En üste çıkacağım. Evet, en üste çıkacağım. Ama en üste çıkılan yer nerede onu bilmiyorum. Selamun aleyküm hacı.
Abi.
Hayır, hayır. Ah, niye?
Aa.
Yerin dibine hoş geldin.
Abi neredesin? Yeşillere zar zor geldim.
Yeşillerin içindeyim Erdem.
Ben de.
Arkadaşlar e, benim kardeşimin YouTube kanalına abone olmayabilirsiniz.
Hayır.
Çünkü YouTube kanalında hiçbir video yok, evet.
Ben video çekmeyeceğim zaten.
mister Rizbo? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Çok kısa. Bir dakika. Şunu öldüreceğim. Herkesin kardeşi karşısında öldür öldüreceğim derken. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün Kogama diye bu oyun oynadık. Ve ben bunu yıllar önce oynadım. Bunun gibi daha fazla video için bu videoya like atıp kanalıma subscribe <laughs> olmayı unutmayın. Ve bye bye. Ya da abone, ama neyse.